Merhabalar değerli dostlar. Bugün yine yeni bir ürünle karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konuğu Xiaomi Mi 10T 8 GB RAM, 128 GB'lık depolama alanına sahip kozmik siyah rengindeki cep telefonu. Bu videoda kardeşim Ayhan bana yardımcı olacak. Ayhancığım, dilersen ambalajdan dışarı çıkartalım.
Tabii ki.
Arkadaşlarımızı da daha fazla bekletmeyelim. Videoları doğaçlama çekiyorum dostlar. Bu sebeple kusurumuz, hatamız olursa da kusura bakmayın.
Dilersen gönderen kişi hakkında da şöyle bir bilgi olsun.
Evet, gönderici Pamuk Telekomünikasyon görüldüğü üzere.
Kimden aldığımız.
Yani firmayı tek bir konuda eleştirebiliriz elbet. Elbette güzel bir ambalaj yapmış ama hani bir kutu içerisine koysa daha da sağlıklı olabilirmiş.
Bu şekilde bir not bırakmış üzerine.
Evet. Tarafımızdan satın almış olduğunuz tüm elektronik ürünlerin satış paketinin açılması durumunda ürünler ikinci el statüsüne düşmektedir. Bu yüzden ilgili mevzuat gereği satış paketi açılan ürünler yeniden satışa sunulamadığı için cayma hakkı kapsamında iade alınamamaktadır. Ürün ve fatura bilgilerinizi lütfen karşılaştırıp kontrol ediniz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Yani burada kesinlikle tüketiciyi korumaya yönelik bir şeyin olmadığını satıcı adeta hani yüzümüze haykırmış dostlar. Yani bu ürünü açtığın anda bu ürün senindir diyor adam. Bozuk da çıksa senindir, düzük de çıksa senindir, beğensen de senindir, beğenmesen de senindir diyor yani vatandaş.
Burada benim anladığım kesinlikle iade kabul edilmiyor. Şimdi biz bu ürünün baloncuklu poşetten çıkartıp kutunun dışındaki jelatini açtığımız anda iade hakkımız yok.
Hı hı. Dilersen ürünün doğruluğunu bir teyit edelim. Aldığımız ürün mü gelmiş? Hemen ona bir bakalım.
Bakabilmemiz için bu baloncuklu poşeti açmamız gerekecek.
Ya bunu açtığımız için de herhalde iade almamazlık yapmaz da ürünün kendisini açtığımız için iade almamazlık yapabilir.
Tabii. Buradan açacağız bunu.
Dostlar biz açalım, bir kontrolünü sağlayalım, devam edeceğiz. Evet dostlar, dışındaki baloncuklu poşetten kutuyu kurtardık. Çok sıkı bir şekilde sarıp sarmalayıp göndermişler. Hani bir dış bir kutu koysalar daha iyi olurmuş. Hani sonuçta kargocu getirdi, elime verdi, bıraktı, kaçtı gitti. Yani bunu ezebilirlerdi. Yani üstüne basmış olup olmadıklarını nasıl anlayabilirdik? Ancak dışında bir kutu olsa o şekilde anlaşılabilirdi. Evet, siparişimiz doğru. Mi 10T Cosmic Black 8 GB RAM, 128 GB ROM. Evafon garantili ürünümüz. Bu arada Xiaomi Türkiye garantili dostlar ürün.
Xiaomi'lerin bir de illegal yolla IMEI atılarak yurt dışından getirtilen telefonları var. Yani fiyat olarak da aralarında yaklaşık 1000 lira gibi bir rakam oynuyor. Fakat bu riske girmeye değer mi bilmiyorum dostlar. Sizler oturup düşünüp değerlendirebilirsiniz. Yani ne kadar doğru bir bilgidir bilmiyoruz ama edindiğim bir bilgi var ki o da şu. Kaçak telefonların şebeke problemleri olabiliyor. Yani yasal olarak Türkiye'de distribütör garantili olanlarla aralarındaki en büyük yegane farklılıklardan biri, hatta olumsuz yanlardan biri bu. Şebeke sorunları yaşamak istemiyorsanız bu şekilde garantili almanızda yarar var. Evet. Burada ithalatçı firmanın bilgileri yer alıyor.
Kutuya geçiş yapalım.
Hı hı.
Bizi neler karşılıyor? Onlara bir göz atalım şöyle. Sim iğnemiz burada.
Hı hı.
Standart artık. Bir adet AUX çeviriciyle.
Hı hı. Bu aslında telefonda mevcut olsa iyi olurdu. Benim yine daha öncesinde almış olduğum Xiaomi'nin HD Pro kulaklığı vardı. Onu eski telefonumla gönül rahatlığıyla kullanabiliyordum. Bununla bu çevirici olmadan kullanamayacağım.
Evet, bir de şeffaf kılıf içerisine koymuşlar. Ona da bakalım.
Bak bakalım. Oppo Reno 4 Pro'nun kılıfıyla bunu kıyasladığında nasıl? Bu antibakteriyel bir kılıfmış dostlar. Xiaomi'nin belirttiği üzere.
Yumuşak, güzel. Koruyuculuk anlamında tabii düşürmeden <laughs> cihazı bir şey diyemem.
Hı hı.
Düşürme ama.
Yani hiçbir kılıf düşmeye, çarpmaya, vurmaya, işte zorlamaya gelmeyecektir dostlar.
Yani. Kamera çıkıntısını güzel yapmışlar. Kamera en azından masa üzerine koyduğunda cihazı herhangi bir çizilme olmayacaktır kamerada.
Evet. Evet.
Çıkıntıları güzel yapmışlar.
Ayhancığım zaten incelemelerde birçok konuda Mi 10T'nin kamerasının çıkıntısının fazla olduğunu belirtiyorlar ki son yıllarda çıkan telefonlarda bu durum hep var.
Evet. Bir incelemede daha ben eleştirdiklerini görmüştüm. Bu yazıyı neden bu kadar büyük yazmışlar?
Aynen.
Hani bu kadar hani büyük bir reklam yani kötü olmuş bence.
İnsanın gözüne sokarcasına. Yani muhtemelen zaten ben yeni bir kılıf alırım buna herhalde.
Devam edelim. Burada kullanım kılavuzları, diğer kitapçıklar.
Evet.
Burada başka bir şey çıkmıyor. Kulaklık yok galiba.
Hı hı. Her zaman olduğu gibi Xiaomi'lerden kulaklık çıkmıyor.
Cihazımıza en son bakalım.
Şarj aletine değinelim burada.
33 wattlık bir şarj aletiyle geliyor olması lazım.
Hemen şöyle yakın çekim alalım.
Şöyle odaklarsa kameramız. Evet, şu an odaklıyor. Evet, videoyu durdurup detaylara bakabilirsiniz dostlar. Şu bazılarında evet turuncu oluyormuş. Bazılarında da gri renkte oluyor ya da beyaz renkte. Bunda da turuncu gelmiş. Dostlar, daha önce ayrıyetten bir Xiaomi'nin şarj aletini satın almıştım. Kardeşim de aynı şekilde satın almıştı. Onu önceki telefonlarımız Mi 9T'de de kullanıyorduk. Hızlı, süper hızlı şarj. Gerçekten de hızla şarj ediyordu. Fakat yaşadığımız bir problem vardı ki o da şu. %100'e çok hızlı bir şekilde ulaşıyor ve %80'e de hızlı bir şekilde geri düşüyordu. Sanki bir balonu indirirmişçesine. Evet, bir de 3 amperlik kablosu geliyor beraberinde. Bu 3 amper olup olmadığı şurada bir yerde yazıyordu. Evet, burada yazıyor dostlar. Okuyabilir misiniz bilmiyorum ama 3 amper tırnağımın ucunda. Evet.
Gelelim cihazımıza.
1 metrelik uzunluğa sahip kablosu. Tip C kablosu.
Dışında da bu şekilde özelliklerinden istersen biraz bahsedelim.
Biraz ışığı şöyle alırsak. Aynen. 64 megapiksel ana kamerası mevcut. 144 Hz'lik 6.67 inç Full HD IPS paneli var. Daha doğrusu ekranı var. Qualcomm Snapdragon 865 işlemci ile birlikte geliyor. Mi 10T Pro ile aynı işlemciyi kullanıyor. 5000 mAh'likte bataryaya sahip, 33 Watt hızlı şarj olabilen. Arka kısmında e-maillere dikkat edelim istersen Ayhancığım. Evet, ürünün her ne kadar kutusu doğruysa da dışını da şöyle bir kontrol edelim. Mesela şuradaki ifadeler gayet güzel olmuş. İyi ki Allah'tan Xiaomi buraya da kocaman bir Xiaomi yazmamış.
Evet.
Kamera tasarımı da güzel, hoş.
Ama çok çıkıntılı. Bunu da ben eleştireceğim.
Aşırı bir çıkıntı var. Onu ben zaten farkındayım. Hakikaten
Evet, şöyle bir de elimize alalım.
büyük bir çıkıntıya sahip.
Kardeşim Oppo Reno 4 Pro satın aldı geçenlerde ve memnun kullanıyor. Onunla ilgili de bir kullanıcı deneyimlerini içeren bir video çekeceğiz. Evet dostlar, cihazımız bu şekilde. Gerçekten şık görünüyor. Tabii her ne kadar güzel yanları olsa da eleştirel bağlamda bazı konulara değinmeden edemeyeceğiz. Evet, hemen el izi oluştu.
Hemen el izim uçtu.
Yorumlarda beyaz renklerde bu olmadığı, yani bu kadar belli olmadığı belirtiliyor.
Şöyle bakalım.
Şunu belirtelim dostlar, cihaz gerçekten ağır bir cihaz. 216 gramdı zannedersem. Ve biraz da kalın bir cihaz. Eski Mi 9T ile kıyasladığımda ekrandan parmak izi okuyucusunun olmaması güzel, benim için bir artı. Yani aslında eskiden ekrandan parmak izi okuyucuları cazip gibi görünüyordu fakat hafif eliniz nemli olsa veya terli olsa veya işte hafif kirli olsa en ufacık bir şeyde ekrandan parmak izi okuyucusu maalesef görevini yerine getirmiyor. Birçok kere araç kullanırken falan sinirimi bozmuştur. Hani bu şekilde yanda power butonunun orada olması güzel. İstersen bir de güç verelim cihazımıza Ayhancığım. Power butonuna basalım. Ya Allah, Bismillah deyip. Evet, Mi logomuzu gördük. Cihazımız açılıyor. Bu dakikadan sonra cihazın kurulumu yapılacak dostlar. Yani bunu da sizleri bekletmeyi doğru bulmuyorum. Yani malum her zamanki kurulum.
Bununla ilgili de bir ilerleyen zamanlarda cihazın detaylı özelliklerini artık birlikte bir video daha çekeriz.
Evet. Evet. Dostlar, merak ettiğiniz sorular olursa altta yorumlara sorarsanız mümkün mertebe yanıtlamaya çalışırız. Daha güzel yarınlarda, yeni videolarda, daha kaliteli ürünlerle buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.
İyi günler dostlar.